Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Dacia motorlu tırpanın starterini sahibi sökmüş, yayını takamamış. Bunun nasıl yapılacağını göstereceğim. Zaten basit bir iş. Belki bilmeyenler vardır. Bu şekilde bize getirdi. Bakın burada bir yayı takabileceğiniz bir yer var. Bazılarında her iki tarafa yer var. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bazen de bu tarafta var. O yüzden burayı bu şekilde tuttuğunuz zaman geri çevireceğiniz anda şu çetele takılır mı diye bakacaksınız iç taraftan. Şimdi bu yayı buna saracağım. Nasıl sardığını göstereyim. İki parmak kullanırsınız. Bu şekilde çevirerek hiç yayı salmadan devam edersiniz. Yani elinizi yukarı kaldırmadan. Aksi halde yayı fırlayacaktır. İşte bu şekilde kolaylıkla yaparsınız. Önce zor olur ama zamanla eliniz alışacaktır. Yapboz oynamaktansa bunları sarmaya çalışırsanız ayrı bir işlev olur. Yani elinizi de beyninizi de geliştirmiş olursunuz. Bundan sonra da buraya hafif bir eğme yapacaksınız ki starteri koyduğunuz zaman şeye takılması lazım. Kapaktaki yerine o gelmesi için uygun bir pozisyon yaratıyoruz. İşte bu şekil daha uygun. Bakalım.
Bakın şu anda biraz çevirdikten sonra yay yerine oturdu. Ondan sonra makaralarda ipi takacağınız bir yer vardır. Bu şekilde takıp sarabilirsiniz. Eğer fırlamasından korkuyorsanız üst makarayı takıp yapabilirsiniz bu işleme. Boşluğu alacağız. Bunu boşluk almak için çok iyi yayı çok iyi çeksin diye fazla sararsanız yayı bozacaktır. Bu yüzden fazla sarmayınız. Bir tur çevireceğim. Sonra kontrol edeceğim. Bunun yerine 2, 3, 5 tur çevirirseniz yay zamanla kancası, yani eğri tarafı açılıp kaçırma yapacaktır. Bu yüzden çekeceği kadar yapın. Yani şu kadarsa bir tur çevirin. Yeterlidir bu. Sökerken ise bu şekil yapın. İpi dışarıya alın. İpi. Ondan sonra geri salma yaparsınız. Tamamen geri saldıktan sonra makarayı yavaşça çıkarıp yayını dağıtmadan makarayı çıkartmış olursunuz. Neyse, küçük bir işlemi sizlerle görüntüledim. Çünkü bu gibi video isteyenler vardı. Umarım iyi olmuştur. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.